Merhaba arkadaşlar. Nuriye'nin hayatına hoş geldiniz. Bugün süs biberinden turşu yapacağız. Böyle kola şişelerine hazırlayıp üzerine sirkeli su yapıp turşumuzu hazırlayacağız. İçinden seçtiğim kırmızıları da arkadaşlar böyle ipe dizip biraz fazla kızaranlar olmuş içinde. Bunları da kışın yemeklerimizde kullanacağız. Görüyorsunuz çok güzel. Bunları da kurutup yemeklerimize lezzet vermesi için kullanacağız. Şimdi biberlerimizi görüyorsunuz, çok güzel. Şöyle saplarını kopartıp şişelerime dolduracağım. Bu arada biraz da domates sermiştim. Bunu da şimdi güneşe koyacağım. Bunu da dilimledim. Üzerine biraz tuz attım. Bunu da güneşte kurutup kışın yemeklerimizde yemek için hazır olacak. Yemeklerimizde kullanacağız. Hala köydeyim bu arada. Sizler de iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bu arada kanalımı destekler, kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kanalımı yeni açtım. Geçen yıl açtım. Uzun bir süre video paylaşamadım. Tekrardan kaldığım yerden devam ediyorum şu an. Kanalımı desteklerseniz mutlu olurum. Kanalıma ufak da olsa bir yorum yaparsanız, abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Evet, hep biberlerimizi, turşularımızı şişelere doldurduk biberlerimizi. Şimdi suyunu yapacağız. 5 tane çıktı. Görüyorsunuz. Şimdi buna suyunu hazırlayacağız. Kırmızı biberimiz de 2 dizim çıktı. Evet, şimdi sularını yapalım, hazırlayalım. Sirkemizi döküyoruz. Limon tuzu. 4, 5, tuz. Şekerini unutmuştum. Bir yemek kaşığı, bir de yarım şeker ekleyeyim.
Sularını dolduruyorum. Evet, şişelerimizi doldurduk. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin ağız tadıyla. 5 tane çıktı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.